Tam göğsünüzün ortasında bir yeriniz acıyacak. Evinizin sizi içine sığdıramayacak kadar dar olduğunu fark edeceksiniz. Sokağa fırlayacaksınız. Sokaklar da dar gelecek. Tıpkı vücudunuzun yüreğinize dar geldiği gibi. Ne denizin mavisi açacak içinizi, ne pırıl pırıl gökyüzü kendinizi taşıyamayacak kadar çok büyüyecek. Bir yandan da kaybolacak kadar küçüleceksiniz. Birileri size bir şeyler anlatacak durmadan, önemli olan sağlık, yaşamak güzel, boş ver, her şey unutulur. Siz hiçbirini duymayacaksınız. Göz yaşlarınızdan etrafı göremez hale geleceksiniz. Ondan ölmesini isteyecek kadar nefret edecek. Az sonra kollarında ölmek isteyecek kadar çok seveceksiniz. Hep ondan bahsetmek isteyeceksiniz. Ölüme çare bulundu ya da yarın kıyamet kopacakmış deseler başınızı kaldırın. Ne dedin diye soramayacaksınız. Yalnız kalmak isteyeceksiniz. Hem de kalabalıkların arasında kaybolmak. İkisi de yetmeyecek. Geçmişi düşüneceksiniz. Neredeyse dakika dakika ama kötüleri atlayarak. Onunla geçtiğiniz yerlerden geçmek isteyeceksiniz. Gittiğiniz yerlere gitmek. Bu size hiç iyi gelmeyecek ama bile bile yapacaksınız. Biri biri size içinizdeki acıyı söküp atabileceğini söylese kaçacaksınız. Aslında kurtulmak istediğiniz halde o acıyı yaşamak için direneceksiniz. Hayatınızın hayatınızın geri kalanını onu düşünerek geçirmek isteyeceksiniz. Aksini iddia edenlerden nefret edeceksiniz. Herkesi ona benzetip kimseyi onun yerine koyamayacaksınız. Hiçbir şey, hiçbir şey oyalamayacak sizi. İlaçlara sığınacaksınız. Birkaç saat kafanızı bulandıran ama asla onu unutturmayan. Sadece, sadece bir müddet buzlu camın arkasından seyrettiren. Bütün şarkılar sizin için yazılmış gibi gelecek. Boğazınız düğümlenecek dinleyemeyeceksiniz. Uyumak zor, uyanmak kolay olacak. Sabahı iple çekeceksiniz. Bazen de hiç güneş doğmasa diyeceksiniz. Ne geceler rahatlatacak sizi, ne gündüzler. Ölmeyi isteyip ölemeyeceksiniz. Belki çivi çiviyi söker diye can havliyle önünüze çıkana sarılmak isteyeceksiniz nafile düşüncesi bile tahammül edilemez gelecek rüyalar göreceksiniz gerçek olmasını istediğiniz her sıçrayarak uyandığınızda onun adını söylediğinizi fark edeceksiniz telefonun çalmasını bekleyeceksiniz aramayacağını bile bile her çaldığında Yüreğiniz ağzınıza gelecek Ağlamaklı konuşacaksınız arayanlarla Yüreğiniz vurkulacak Canınız yanacak Bir daha Bir daha sevmemeye yemin edeceksiniz Hayata dair hiçbir şey yapmak gelmeyecek içinizden Onun sesini bir kez daha duymak için Yanıp tutuşacaksınız Defalarca aradığı günlerin kıymetini bilmediğiniz için kendinizden nefret edeceksiniz. Yaşadığınız şehri terk etmek isteyeceksiniz. Onunla hiçbir anınızın olmadığı bir yerlere gidip yerleşmek. Ama bir umut. Onunla bir gün bir yerde karşılaşma umudu. Bu umut sizi gitmekten alıkoyacak. Gelgisler içinde yaşayacaksınız. Buna yaşamak denirse Razı mısın bütün bunlara Hazır mısınız sonunda ölüp ölüp dirilmeye O halde aşık olabilir misiniz Ama ama ben hiç tavsiye etmiyorum Şu günlerde bu durumda olan birini seyrediyorum zira dayanılır gibi değil.